Muhterem gönül dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Bu cenaze, taziye konuları, cenaze konularının sonuna doğru yavaş yavaş geldik. Kabirler yapılıyor fakat son zamanlarda mezar taşlarına fotoğraf yapıştırılma adeti başladı. Bu dinimizce uygun olan bir şey değildir. Mezar taşına fotoğraf yapıştırılması, çeşitli heykel veya figürlerin işlenmesi gibi adetler, biraz da canlı figürler genellikle İslam dışı dinlerin etkisiyle ortaya çıkan uygulamalardır. Müslümanların bu tür uygulamalardan uzak durmaları gerekir. İslam'da esas olan mezar ve kabirlerin sade ve mütevazi olmasıdır. Başta hükümdarlar olmak üzere büyük alimler, veli olarak bilinen şahsiyetler, meşhurlar, komutanlar, şehitlerin unutulmayıp sürekli anılmaları için yaşadıkları devirlerde özel mimari tekniği ile mezarlar yapılmış. Bu yapıtlar türbe olarak bilinmektedir. Genelde bu türbeler sekiz köşelidir, dikkat ederseniz. Kümbetler sekiz köşelidir. Niye? Müslümanın dünya hayatında cennetvari bir hayat yaşadığı için, Allah'ın emirlerine göre kendini daralttığı için kabri daima cennet olarak görülmüştür. Cennetin sekiz köşesi vardır. Ondan dolayı bizim kümbetler de dikkat ederseniz sekiz köşelidir. Yani müminlerin kabirleri cennettir. Orada cennetvari bir hayat yaşıyorlardır imajını verirler. İnşallah öyledir. Gerçek şu ki, Anadolu'nun Türk İslam yurdu olmasında, üzerinde yaşadığımız toprakların vatana dönüşmesinde önemli hizmetlerde bulunmuş olan bu şahsiyetlerin, şahsiyetlerin tanınmasında, tarihi ve milli şuurun canlı tutulmasında türbeler önemli bir rol oynamaktadır. Veyahut da bizi manevi olarak ima eden manevi mimarlarımız vardır. Türbelerimiz vardır. Onları da biz bir değer addederiz. Çünkü müminin kendisi mübarektir. Hatta vefat ettiği zaman da bedeni de mübarektir. Ama daha mübarek insanlar, Allah dostları olanları biz bir ayrı tutarız. Fakat başta da söylediğim gibi tekrar tekrar hatırlatıyorum, onlardan bir şey istenmez. Oraya çaput bağlanmaz. Oraya adak adanmaz. Rabbimizden isteriz ama onlara dua ederiz. Rabbim inşallahu Teala bizim hayatımızı hayırlı, Ahirete göçmemizi hayırlı ve ahiret hayatımızda hayırlı eylesin. İnşallah ümmeti Muhammed'le beraber, hep beraber Peygamberimiz Aleyhisselam'ın huzurunda cennette buluşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun.